Selam gençler. Canlıların ortak özelliklerine devam ediyoruz. sekizinci ortak özellikteyiz. Üreme ile, üreme konusuyla devam edeceğiz. Şimdi üreme, canlıların nesillerini devam ettirmek için kendine benzer bireyler meydana getirmesine ne diyoruz? Üreme diyoruz. Ve bütün canlılara baktığımız zaman hepsinin üreme biçiminin aynı olmadığını görüyoruz. Doğada üremeyi eşeysiz üreme ve eşeyli üreme olmak üzere iki şekilde gerçekleştiğini, canlıların iki şekilde üreme yaptığını görüyoruz. Bir canlının ya da hücrenin kendi kopyasını yaparak çoğalmasına, ama burada dikkat et, burada bir canlı söz konusu, tamam mı? Bir canlının ve daha doğrusu, daha doğrusu döllenme olmadan, döllenme olmadan, burası önemli, tamam mı? Çünkü tek bir canlı olup da yine eşeyli üreme yapan bireyler de var. Eşeyli üreme konusunu ayrıntılı işleyeceğiniz günler geldiğinde orada göreceksiniz. O yüzden bunu belirtmek isterim. Bir canlının döllenme olmadan kendi benzerini yapması eşeysiz üremedir. <clears throat> Peki eşeysiz üremede esas olan bölünme nedir? Amitoz dediğimiz çok basit, mitozun çok basit bir hali var o. Ve mitoz bölünme eşeysiz üremenin neyini oluşturuyor arkadaşlar? Temelini oluşturmuş. Eşeysiz üremenin temelini oluşturur. Şimdi birbirinin aynısı kopya oluşturduğunuzu düşünün. Yani siz makine, fotokopi makinesinin üzerine bir kağıt koydunuz, düğmeye bastınız, aynısından iki tane daha çıkardınız ya da bir tane daha çıkardınız. Ne oldu? Tamamen birbirinin aynısı e, yazılar, kağıtlar, dokümanlar elde ettiniz. Burada da mitoz bölünme dediğimiz bölünme fotokopi gibi bir şey. Yani bir tanesinden iki tane yapmak, aynısının tekrarını yapmak anlamına geliyor. O zaman şöyle bir hücre var. Siz ondan ne yapıyorsunuz? Birbirinin aynısı iki yeni hücre oluşturuyorsunuz. O yüzden de kalıtsal bir çeşitlilik yok. Çeşitlilik olabilmesi için bir şeylerin ne olması gerekir? Değişmesi gerekir. Örneğin bakterilerin bölünerek çoğalması, solucanların kopan her bir parçasından yeni bir solucan oluşması nedir? Eşeysiz üremedir. Buraya da sana çok basit bir şekilde D N A'nın, bakterinin nasıl eşlendiğini bir bakteri hücresi çizmişim buraya. Nasıl hızlıca eşeysiz üreme gerçekleştirdiğini çizmişim. Şimdi D N A'sı var bakterilerin orta bölgesinde, çekirdeği yoktu hatırlayın, prokaryot hücreydi bunlar. D N A sitoplazma içerisinde yüzer vaziyetteydi. İlk önce şu oluyor. İlk önce bakın bir kendi D N A'sı vardı. Onun kopyasını çıkarıyor arkadaşlar. Tamamen kopyasını çıkarıyor. Yani bir D N A iken aynı hücre içerisinde birbirinin aynısı iki D N A oluşmuş oluyor.
Sonra ve sonra bu D N A'yı, sitoplazmayı böldükleri zaman, şöyle sitoplazmayı böldükleri zaman bir, bir D N A'yı yarı sitoplazmaya, diğer D N A'yı da diğer yarı sitoplazmaya koydukları zaman kolayca ve kısa bir süre içerisinde ne yapmış oluyorlar? Sayılarını arttırmış ve üremiş oluyorlar. Eşeyli üremeye geldiğimiz zaman bakın burada bakteri işte efendim dişiydi, erkekti. Ee, ondan sonra e, iki birey buluştu. Yani hiç bunlardan ne yapmadık? Bahsetmedik. Bir tane bakteri vardı. Kendi D N A'sının kopyasını çıkarttı. Sitoplazmasını böldü. İki birey oldu. Fakat eşeyli üremeye geldiğimiz zaman bakın iki, iki farklı eşey dediğimiz bir şeylerden bahsediyoruz. Neymiş eşey? Ne anlama geliyormuş? Cinsiyet anlamına geliyormuş bak, tamam mı? Eşey cinsiyet anlamına geliyor. O zaman burada iki bireyden, farklı cinsiyetten söz edeceğiz. Burada erkekler arkadaşlar, erkekler sperm üretirken dişiler yumurta üretiyorlar. Ve bu eşeyli üremenin temeli neye dayanıyor? Bakın mayoz bölünme ve döllenmeye dayanıyor. Şimdi farklı bireylerden farklı hücreler geldiği için doğal olarak ne de olmuş olur? Doğal olarak kalıtsal çeşitlilik de oluşmuş olur. Hemen buraya bir özetini anlatmaya çalışmışız. Bir erkek birey mayoz bölünme dediğimiz bölünmeyi geçirerek sperm üreme hücresini oluşturur. Bir dişi yine mayoz bölünme geçirerek yumurta üreme hücresini oluşturur. Ve ikisi birleştiği zaman bu ikisinin iki üreme hücresinin birleşmesine döllenme denir. Ve sonuçta zigot dediğimiz hücre oluşur. Ve zigot işte hücre sayısıyla artarak bir neyi meydana getirecektir? Bireyi meydana getirecektir. Şimdi e, tüm canlılar, not yazmışız bakalım. Ha, her birey üremek zorunda değildir. Yani şimdiye kadar konuştuğumuz, niye bunu buraya yazdım? Çünkü şimdiye kadar konuştuğumuz her özellik için şunu söyledik. Tüm canlılar beslenmek zorundadır. Tüm, tüm canlılar boşaltım yapmak zorundadır. Tüm canlılar solunum yapmak zorundadır. Tüm canlılar hücre taşımak zorundadır gibi gibi gibi, yani hepsinde var ama her birey üremek zorunda değildir. Üremeden hayatını tamamlayan bir birey olabilir. Burada asıl olan türün üremesidir. Tamam mı? Türün, neslin devamı için türün için, içinde bireylerin üremesi yeterlidir. Her bir birey üremek zorunda değildir ve üremeden hayatını sürdürebilir. Ölmez yani. Tüm canlılar, yani her birey üremek zorunda değildir. Bir tek birey üreme olmadan yaşayabilir ama üreme türün neslinin devamı için gereklidir. Üreme olmazsa, bakın üreme olmazsa canlılık devam etmez arkadaşlar. Geldik şimdi homeostasi denen bir başka, şöyle yapalım, homeostasi denen bir başka ortak özelliğe. Ee, homeostasi şu demek. Yani hücrenizin içerisinde, tamam mı? Hücrenizin e, içerisinde Su miktarı, değil mi? Belli miktarda su olması lazım. Belli miktarda glikoz olması lazım. Bu hücrenin belli bir sıcaklık içerisinde bulunması gerekir. Belli bir pH değerinde tutulması gerekir. İşte e, bu değerlerin belli aralıklar, yani en alt sınır, en üst sınır var. Bu iki sınır arasında tutulması hikayesine homeostasi deniyor. Tamam mı? Dengede tutulması hikayesine homeostasi deniyor. Peki nasıl bizim vücudumuzu düşünün? Nasıl tutuluyor acaba bu değerler içerisinde homeostasi dediğimiz şey nasıl sağlanıyor? Arkadaşlar birçok sistem bunun için çalışıyor. Mesela vücutta karbondioksit mi arttı? Nasıl, kim anlıyor ilk önce? Beyinden kan geçerken beyin hücreleri karbondioksit algılıyorlar fazlalığını. O zaman hemen e, dolaşım sistemi, nefes, nefes hem dolaşım sistemi hem e, soluk alıp vermemizin hızlandırma amaçlı emirler veriliyor. Ve sen daha hızlı nefes alıp vermeye başlıyorsun ki oksijen alıp karbondioksiti daha çabuk dışarıya boşaltmak için. Ya da e, kanda diyelim ki amonyak arttı. Hemen beyin hücreleri emir veriyor boşaltım sistemine e, daha hızlı çalış diye. Bu gibi e, ya da şöyle vücut sıcaklığında bir artış tespit edildi. Kim etti? Yine beyin hücrelerini etti. Hemen terleme başlatılıyor vücudunda. O terle beraber vücut sıcaklığın eski değerine çekiliyor. İşte vücudun içerisinde ya da hücrenin içerisinde çok çeşitli, işte ne kadar işte demir bulunması gerekir, ne kadar kalsiyum bulunması gerekir, ne kadar su bulunması gerekir. Bu, bu su bulunması gerekir dediğimiz şey tabii ki şöyle bir şey değil mesela dört litre bulunacak gibi bir şey değil. Bunun bir alt değeri var, bir de üst değeri. Mesela şeker tahlili yaptırıyorsunuz. Bir insanda normal en az şu kadar olmalı, en çok şu kadar olmalı. Demir en az şu kadar olmalı, en çok şu kadar olmalı. Eğer bundan daha az olursa hasta sayılıyorsun, bundan daha fazla olursa hasta sayılıyorsun şeklinde yorum yapılıyor ya. İşte şu arada tutmak, bu değerleri şu arada tutmak homeostasi oluyor arkadaşlar. Homeostasi değerlerin sabit tutularak kararlı bir iç ortam oluşturulmasıdır. Gelelim organizasyona. Şimdi arkadaşlar birçok maddenin veya yapının beraber organize olarak işleyen bir yapı meydana getirmesine organizasyon denir. Mesela bir saati düşünün. Mutlaka e, televizyondaki programlarda şuralar, şuralarda karşınıza çıkmıştır. Çarklar var değil mi? Bir büyük çark, bir küçük çark, bir büyük, bu şekilde e, birçok çark aynı anda birlikte çalışarak ne oluşturuyorlar? Bir sonuç oluşturuyorlar. İşte insanın da ya da canlının da hücreleri içerisinde beraber çalışmayı oluşturan bazı olaylar var. Tek hücrelilerde ve çok hücrelilerde tabii ki farklılıklar var. Şimdi onlara bakalım.
Şimdi atomlar birleşir, inorganik ya da organik molekülleri, hepsini yazmışız, öyle devam edelim. Atomlar birleşir, inorganik molekülleri oluşturur. İnorganik moleküller birleşir, organik molekülleri oluşturur. Ve organik moleküller de birleşerek organel dediğimiz birimleri oluşturur. Organeller de neyi oluşturacaktır? Hücreleri oluşturacaktır. Bu e, nerede geçerlidir? Tek hücreli bir canlı. Ama aç parantez yapıyorum. Tabii ki organel, e, yani ribozom denmediğini düşünelim. Yani şuna dikkat etmeni isterim. Ribozom. Ee, soruda eğer prokaryot diyorsa ona göre bir organizasyon sistemi yazman gerekebilir. Tamam mı? Ona dikkat et. Tek hücrelilerde böyle. Peki şimdi çok hücrelilerde nasıl? Tamam mı? Çok hücrelilerde. Şimdi atomlar inorganik molekülleri, inorganik moleküller organik molekülleri, organik moleküller organelleri ve organeller de hücreleri meydana getirdi. Burası nereye kadar aynı? Ee, şöyle göstereyim. Yani bir hücrelilerde, tek hücrelilerdeki e, şeye kadar burası aynı. Aynı yani. Ama buradan sonrası çok hücrelilerde farklı. Neden? Çünkü hücreler bir araya geldi, dokuyu oluşturdu. Hemen konuşalım. Kemik hücreleri bir araya gelirse ne oluşur? Kemik doku oluşur, değil mi? Kemik doku. İşte ne bileyim e, sinir hücreleri bir araya gelirse sinir doku, kan hücreleri bir araya gelirse kan doku gibi. Birden fazla doku bir araya gelirse bir tane organı meydana getirir. Mesela mideni düşün. İçinde hem sinir dokusu var, kan dokusu var, bağ dokusu var, kas dokusu var. Bütün bunlar bir araya geldiği zaman, dokular bir araya geldiği zaman bir organı meydana getiriyor. Birçok organ var. İşte mesela yemek borusu diyelim, bağırsaklarımız, bağırsaklarımız diyelim. Bütün bu organlar da bir araya gelip bir sistemi oluşturur. Örneğin bu sindirim sistemi, sindirim sistemi olmuş olsun. E birden fazla sistem de bir araya gelip bir canlıyı meydana getirecektir. Örneğin dolaşım sistemi, işte e, solunum sistemi, boşaltım, boşaltım sistemi birleşecek ve bir canlıyı meydana getirecektir arkadaşlar. Peki organizasyondan sonra son, e, yani bu video için son özelliğimize gelelim. Protein sentezi. Arkadaşlar tüm canlılar sahip oldukları, hani hani şöyle düşünürsen eğer doğada bir prokaryot hücreler var, bir de ökaryot hücreler var. Şimdi prokaryot hücrenin de neyi vardır? Ribozomu vardır. Ökaryot hücrenin de ribozomu vardır. Prokaryot hücrede de ökaryot hücrede de ribozom olduğuna göre ve ribozomun da görevi protein üretmek, protein sentezlemek olduğuna göre o zaman şöyle diyebilirim. Bütün canlılar protein sentezlemek zorundadır. Ama ama şurası önemli, kendilerine özgü proteinleri sentezlerler. Yani D N A'da ne yazıyorsa şu e, Şöyle şuradan rengimizi değiştirelim. Mesela şu D N A'da ne yazıyorsa, buradaki bilgi neyse ona göre ribozom ne üretecektir? Protein üretecektir. Aynı şekilde çekirdeğin içerisindeki D N A ne diyorsa ökaryot hücrede hangi bilgiyi gönderiyorsa onun ribozomu da o proteini üretecektir arkadaşlar. Ee, bir tane bir, bir özelliğimiz daha var. Peki adaptasyon. E, tüm canlıların yaşama ve üreme şanslarını arttıran kalıtsal özelliklere adaptasyon deniyor. Ee, birçok örneği var ama buraya birkaç tanesini yazmışım. Develerin hörgüçlerinde yağ depolamaları. Tamam mı? Neden? Neden böyle bir şey yaptılar? E, çünkü yağ parçalandığı zaman çok fazla açığa ne çıkarıyor? Enerji çıkarıyor. Çok fazla açığa su çıkarıyor. O zaman hem bu enerjiyle yolda kaslarının ihtiyacı olan gücü sağlar, hem de çöl, sıcak ortam, çok fazla suya ihtiyacı var. Suyunu ne yapacaktır? Karşılayacaktır. Bu, bu özellik develer için bir avantaj oldu. İşte avan ve e, e, adaptasyon dediğimiz şeye bakarken şunu düşüneceksiniz. Develerin doğan yavrularının hepsinde bu özellik gözüküyorsa, yani artık genetik bir e, özellik haline gelmişse ona adaptasyon diyoruz. E, bu da bütün develerde görüldüğü için ne olmuş oldu? E, onlar için bir adaptasyon olmuş oldu. Kutup ayılarının renginin beyaz olması. Şimdi hemen soruyorum, beyaz olmasaydı ne olurdu? İşte arkadaşlarınız e, çoğunlukla güzel cevaplar veriyorlar. Sen de doğru cevapladın şu anda. E, kolay avlanamazdı, hemen görürdü. Birisini bir şeye yakalamak isteyecek mesela, o kadar beyazın içerisinde ne olursun hemen fark edilirsin ve avlanamazsın. Tam tersine av konumunda olan bir canlıyı düşün. E, o da hemen av, av, avlanır, çok çabuk ölür. İşte e, burada yaşam şansını arttırdığı için, kutup tamamen e, karlarla kaplı olduğu için, ortam beyaz olduğu için hem avlanan hem de avcının beyaz olması gerekir. Çöl tilkilerinin kulaklarının büyük olması. Hemen şuraya çizmeye çalışayım sana. Şöyle şu bizim tilkimiz olsun. Şöyle de burnumuz olsun. Şimdi arkadaşlar şuradan e, damarlar, çokça damar geçer kulaktan. Ve bu damarlar içerisinde kan geçerken kan kalorifer borusu gibi düşün. Kalorifer boruları evden dolaşırken ne yapıyor? İçindeki sıcak suyun ısısını dışarıya veriyor değil mi? İşte buradaki damarlar da içerideki ısıyı dışarıya verdikleri için e, vücut sıcaklığının yükselmesini ne yapmış oluyorlar? Engellemiş oluyor. Balıkların alt kısımlarının açık, üst kısımlarının koyu renk olması. Sen yukarıdan aşağı baktığın zaman aşağıyı siyah görüyorsun değil mi? O zaman şöyle düşün. Şurası e, su olsun. Şu da bizim balığımız olsun. Şu kısım Koyu olduğu zaman sen yukarıdan baktığında ne yapamazsın? Onu göremezsin. Ama aşağıdan başka bir balık baktığını düşün. Başka bir balık, daha büyük bir balık bunu ne yapacak? Avlayacak bir balık olduğunu düşün. Çizemedik. Şöyle yapalım, şöyle. Bu baktığı zaman aşağıdan bakınca e, yukarıya doğru suyun içerisinden bakarsanız da bu sefer güneşe doğru baktığınız için açık aydınlık görürsünüz. O nedenle de alt kısmın açık olması lazım ki e, kolay avlanamasın. İşte çok fazla bunun örneği var. Çok fazla e, örnek yazabilirsiniz. E, burada mantık şu: eğer o özellik kalıtsalsa ve o canlıya yaşama şansı, üreme şansı veriyorsa bu o canlı için nedir? E, bir adaptasyondur arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. Bir sonraki derste görüşürüz. İyi çalışmalar diliyorum.